Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Bu videomda sizlere 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza çıkan burçlar arasından kendi burcunuzu burada bulabilir ve burcunuzla ilgili yapmış olduğum tüm paylaşımlara buradan erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi bugün neler gerçekleşecek? Genel olarak üzerimizdeki etkileri neler olacak? Hemen bunları bir gözden geçirelim. Her şeyin öncesinde Mars Plüton ile kavuşum yaşayacak. Bu sevilmeyen kavuşum açıları sevilmeyen açılardır. Mars zaten savaş eylem gezegeni biliyorsunuz. Güçlü bir açı. Eski benliğinizden kurtulmanıza yardımcı olacağından dolayı gücünüze adım atabileceğiniz bir dönüşüm günü olarak değerlendirebiliriz. Bu sürece güvenin ve gerçekleşmesine izin verin. Biraz böyle güçlü, biraz hani ben eskiden neydim, şimdi neden böyleyim, yeniden eski ben olmak istiyorum diyorsanız, böyle bir düşünceniz varsa bunu gerçekleştirebileceğiniz bir gün olacağını söyleyebilirim. Bununla birlikte 18.03 itibariyle, yani akşam saatlerinden itibaren Ay artık Boğa burcunda olacak. Boğa burcu parayı sever biliyorsunuz. Ay Boğa burcundayken vücudumuzun hassas olan bazı bölgeleri vardır. Boyun, gırtlak, boğaz, ses telleri, tiroid bezi, bademcikler, adem elması bu organlar arasında yer alıyor. Her zamankinden daha hassastırlar ve daha çok dikkat gerektirirler. Bununla birlikte ay büyüme aşamasında olduğu için hiçbir cerrahi operasyon yaptırmamanızı öneriyorum size. Ama eğer aciliyeti varsa bunun için de bir şey söyleyemiyoruz tabii ki. Ay Boğa burcundayken güvenliğiniz tatmin edilmesi kolay olmayan bir istikrara bağlıdır. Hayatın materyalist yönlerine bağlı olarak pratik bir yapıya sahip olabilirsiniz. Değişimi hayatınızın bir parçası olarak kabul etmeyi öğrenmelisiniz. Aksi takdirde komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Sevdiğiniz diğer insanların neden olduğu değişiklikler, hastalık gibi değişimler söz konusu olabilir. Temel sorun yanlışlıkla maddi şeylerde aradığınızdan emin olmak için kendi öz saygınızı bulmaktır. Ay Boğa burcundayken bu gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi teker teker burçlarınıza bakacak olursak ve Koç burcuyla başlayacak olursak sevgili koçlar, Sevgililer gününde neler yaşayacaksınız? 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarınıza göre aşırı yemekten ve yüksek kalorili beslenmeden kaçınmanız gereken bir gündesiniz.
Vergi kaçakçılığı yapıyorsanız arkadaşlar başınız büyük belaya girebilir. Bu nedenle bu tür eylemlerde bulunmamanızı tavsiye ediyorum size. Tüm aileye refah getirecek projeler seçmelisiniz. Acil ve cömert aşk için ödüllendirilmeniz muhtemel olacak. Rekabetçi sınava girecekseniz eğer soğukkanlılığınızı korumanız gerekiyor. Sınav korkusunun sizi sinirlendirmemesine izin verin. Çabanız kesinlikle olumlu sonuç getirecektir. İletişim güçlü noktanız olacak. Eşiniz hiç bu kadar muhteşem olmamıştı. Hayatınızın aşkından hoş bir sürpriz alabilirsiniz. Sevgililer gününde size güzel bir plan yapabilir, güzel bir hediye verebilir. Bu tür şeylerle karşılaşabilirsiniz sevgili koçlar. Ve sevgili Boğa burcu 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre evdeki gerginlik sizi sinirlendirebilir. Bunları bastırmak yalnızca fiziksel sorunu arttıracaktır. Yani bastırmayın, eğer bir gerginlik varsa aşmaya çalışın arkadaşlar. Fiziksel aktiviteyle bundan kurtulmaya çalışın. Rahatsız edici durumu bırakmak daha iyi olacaktır. Paranın hayattaki önemini anlamıyorsunuz. Ancak bugün paraya ihtiyacınız olacağından, ancak yapacak kadar paranız olmayacağından önemini anlayacaksınız. Gizli bilgileri eşinizle paylaşmadan önce düşünmelisiniz. Mümkünse bunu başka birine açıklayabileceğinizden kaçınmaya da çalışmalısınız. Yani gizli bilgileri eşiniz bir başkasıyla paylaşabilir. Dolayısıyla siz eşinizle paylaşmamaya çalışmalısınız. Partneriniz ona yeterince ilgi göstermezseniz üzülecektir. Bugün sevgililer günü, sizin gününüz. Özellikle işleri diplomatik olarak halletmezseniz iş yerinizde yeni sorunlar ortaya çıkacaktır. Geçmişinizden birisinin sizinle iletişime geçmesi ve unutulmaz bir gün geçirmeniz muhtemeldir. Siz ve eşinizin evlilik hayatınız için gerçekten biraz alana ihtiyacınız var. Biraz kişisel alan, biraz günü yalnız geçirmek, birbiriniz için ayrı ayrı planlar yapmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Sevgili İkizler Burcu 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarınıza göre yeterince dinlenmediyseniz kendinizi çok yorgun hissedeceksiniz ve ekstra dinlenmeye ihtiyaç duyacaksınız. Parayla ilgili her türlü sorun çözülebilir ve maddi çıkarlar elde edebilirsiniz. Bazılarınız için aileye yeni gelen biri kutlama ve parti anlarını beraberinde getirir. Eşinizin sağlığının kötü olması nedeniyle romantizm zarar görebilir. Sizden alt konumda çalışanların beklendiği gibi çalışmamasından dolayı oldukça üzgün olabilirsiniz. Bununla birlikte günümüzün yoğun yaşam tarzında kendinize zaman bulmak zorlaşacaktır. Şanslı gününüz bugün çünkü kendinize bolca zaman ayıracaksınız. Bir akrabanız, arkadaşınız ya da komşunuz evlilik hayatınıza gerilim getirebilir İkizler burçları. Ve sevgili yengeçler, sizinle devam ediyorum. 14 Şubat 2000, eyvah eyvah. Evet, yanlış bir yere tıkladık.
Evet. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Sevgili yengeçler, 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre özellikle kriz anlarında sabrınızı kaybetmeyin. Eğer kredi almak üzereyseniz ve uzun süredir bu işle uğraşıyorsanız şanslı gününüzdesiniz. İstediğiniz tüm ilgiyi göreceğiniz harika bir gün, birçok şey üst üste gelecek ve hangilerini takip edeceğinize karar vermekte zorlanacaksınız. Kişisel işler kontrol altında olacak. Başarı kesinlikle sizin olacak. Önemli değişiklikleri adım adım yaparsanız başarılı olabilirsiniz. Çok ilginç bir gün de geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızın arasında kendinizi canlı hissedebilirsiniz ama bazen de yalnız geçirmeyi sevebilirsiniz gününüzü. Buna ek olarak yoğun programınızdan kendinize biraz zaman ayırabileceksiniz. Yabancıların müdahalesi evlilik hayatınızda bozulmalara yol açacaktır sevgili yengeçler. Evlilik hayatınıza üçüncü şahısları, sadece siz değil hiçbir burç üçüncü şahısları evliliğine dahil etmemeli diye uyarmak istiyorum. Sevgili aslanlar, sizinle devam edeceğim. 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre duygularınızı kontrol etmeniz ve korkularınızdan olabildiğince erken kurtulmanız gerekiyor. Çünkü sağlığınızı anında etkileme ve sağlığınızın tadını çıkarma yolunda bir engel oluşturma ihtimaliniz yüksektir. Ailenizin büyüklerinden finans yönetimi ve tasarruf konusunda tavsiyeler alabilir ve bunları günlük yaşamınızda kullanabilirsiniz. Sosyal etkinlikler etkili ve önemli insanlarla ilişkinizi geliştirmek için mükemmel bir fırsat olacaktır. Sevgilinizin sizi ne kadar sevdiğini anlayacaksınız. Hala işsizseniz eğer iyi bir iş bulabilmek için daha çok çalışmanız gerekiyor. Sadece çok çalışarak istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Boş zamanlarınızda film izleyebilirsiniz. Ancak beğenmeyeceğiniz bir filmi izleyerek zamanınızı boşa harcadığınızı hissedebilirsiniz. Bir dizi anlaşmazlık size zarar verecek ve eşinizle uzlaşmanın çok zor olduğunu göreceksiniz bu süreçte. Başak Burcu sizinle devam ediyorum. 14 Şubat 2024. Öksürmemek için elimden geleni yapıyorum. Sesim titriyor bu arada, farkındayım. 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre sevgili Başak Burçları enerji dolu olacaksınız. Ne yaparsanız yapın genel olarak harcadığınız zamanın yarısı kadar sürede yapabileceksiniz. Seyahat ediyorsanız değerli eşyalarınıza özellikle dikkat etmelisiniz. Dikkatsiz davranmak hırsızlık ya da eşyalarınızın yanlış yere yerleştirilmesi olasılığını arttırabilir. Gerekirse arkadaşlarınız yardımınıza gelecektir. Aşk ilişkiniz büyülü bir hal alacak. Sadece hissedin. İşi zevkle karıştırmayın. Ailenizin genç üyeleriyle biraz zaman geçirmeyi öğrenmelisiniz. Bunu yapmazsanız aile barışına yönelik çabalarınızı sekteye uğratabilirsiniz. Bu tüm evlilik hayatınızın en sıcak günü olabilir sevgili Başak Burçları.
Ve teraziler, sizinle devam ediyorum. 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre deyip önce bir fon alayım ben. Evet sevgili teraziler, sizinle devam ediyorum. Uzun süren hastalıklarınızdan kurtulabilirsiniz. Bereket ve iyi şanslar karşınıza çıktıkça ve önceki günlerin sıkı çalışmaları sonuç getirdikçe dilekleriniz yerine getirilecek. Esprili doğanız sizi sosyal toplantılarda popüler yapacaktır. Piknik alanlarını ziyaret ederek aşk hayatınızı aydınlatabilirsiniz. Yaklaşımınızda dürüst ve isabetli olmaya çalışın. Kararlılığınız ve becerileriniz fark edilecektir. Turlar ve seyahatler keyif verir ve oldukça eğitici olur. Evlilik hayatını daha iyi hale getirmek için gösterdiğiniz çabalar size beklentilerinizden daha iyi renkler gösterecek sevgili terazi burçları. Ve sevgili akrepler, sizinle devam ediyorum. 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre sağlığınız için uzun bir yürüyüşe çıkın. İş için evinizden çıkan bir iş adamıysanız hırsızlık ihtimalinin yüksek olması nedeniyle paranızı güvenli bir yerde saklamanız gerekiyor. Evlilik ittifakına girmek için iyi bir zaman. Eşinizle dışarı çıkarken düzgün davranın. Kendini kanıtlamış ve size gelecekteki trendler hakkında fikir verebilecek kişilerle ilişki kurun. Zamana ayak uydururken aile üyelerinize de önem vermeniz gerekiyor. Bugün bunu anlasanız da yine de başaramayacaksınız. Başkalarına sizi kontrol etmeleri için daha iyi olan, yani eşinizin dışında daha fazla fırsat veriyorsanız eğer, yani eşiniz dışında bir başkasının sizi kontrol etmesine fırsat veriyorsanız eşinizden olumsuz bir tepki alabilirsiniz sevgili akrepler. Ve sevgili Yay burcu, sizinle devam edeceğim. 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre bazı zihinsel baskılara rağmen sağlığınız iyi olacak. Evde düzenlenen bir etkinlik nedeniyle çok fazla para harcamak zorunda kalacaksınız. Bu mali durumunuzu olumsuz etkileyebilir. Eşinizle ilişkilerinizi uyumlaştırmak için güzel bir gün. Bir ailede her iki kişi de sevgilerine tamamen bağlı olmalı ve ilişkilerine daha fazla güvenmelidir. Sorumluluk almaya, yapıcı iletişim kurmaya hazır olmalısınız. Kartlardaki güzel şeyleri, hayatınızdaki güzel şeyleri sevgilinizle paylaşma olasılığınız yüksektir. İş arkadaşlarınız sizi işten sonra küçük bir buluşmaya davet edebilir. Ev hanımıysanız ev işlerini tamamladıktan sonra boş zamanlarınızda televizyonda film izleyebilir ya da cep telefonunuzla meşgul olabilirsiniz. Evlilik hayatınızda en iyi noktasına ulaşacak sevgililer günüyle birlikte sevgili yaylar.
Ve sevgili Oğlak burcu, 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarınızı aktaracağım ama fondan sonra. Evet sevgili Oğlak burcu. Arkadaşlarınız destekleyici ve sizi mutlu edecekler. Aşırı harcamalardan ve şüpheli mali planlardan kaçının. Yakın bir akraba daha fazla ilgi talep edebilir ancak destekleyici ve şefkatli olacaktır. Aşk ilişkilerinde köle gibi davranmayın. İş yerinde gereğinden fazla konuşmaktan kaçınmalısınız çünkü imajınız olumsuz etkilenebilir. İş adamıysanız herhangi bir eski yatırım nedeniyle zarara uğramanız muhtemeldir. Bütün gününüzü tek başınıza bir odada kitap okuyarak geçirebilirsiniz. Birlikte güzel bir gün geçirmek için mükemmel fikriniz bu olacaktır. Yanlış iletişim hayatınızda sorun yaratabilir ancak oturup konuşarak bunu yönetebileceksiniz sevgili Oğlak burçları. Ve Kova burcu, sizinle devam ediyorum. 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre nazik doğanız birçok mutlu anı getirecektir. Tanıdığınız insanlar aracılığıyla yeni gelir kaynakları ortaya çıkacak. Başkalarını rahatsız etmemeye ve ailenizin ihtiyaçlarına uyum sağlamaya çalışın. Arkadaşlığınızı kaybetme ihtimaliniz yüksek olduğundan dikkatli olun. Başkalarını sizin yapmayacağınız şeyleri yapmaya zorlamamaya çalışın. Önemli bir lider ya da yaşlı bir kişi size rehberlik sağlayabilir. Eşinizle büyük bir harcama nedeniyle anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Ve son burcum Balık burcu. 14 Şubat 2024 Çarşamba günlük burç yorumlarına göre yıkıcı duygularınızı ve dürtülerinizi kontrol altında tutun. Bazı farklı düşünceleriniz ya da eski fikirleriniz ilerlemenizi engelliyor, gelişiminizi kısıtlıyor ve daha ileri gitmeniz için engeller yaratıyor. Hiçbir yardıma ihtiyaç duymadan para kazanabileceksiniz. Çocuklar ev işlerini tamamlamanıza yardımcı olacaktır. Aşk Allah'a ibadet etmekle eş anlamlıdır. Onu olduğu kadar dini olduğu kadar çok manevidir de. Bunu öğrenebileceğiniz bir gündesiniz Sevgililer Günü'nde. Aynı zamanda kendinizi ifade etmek ve yaratıcı nitelikteki projeler üzerinde çalışmak için de iyi bir zamandır. Rekabetçi doğanız girdiğiniz herhangi bir yarışmayı kazanmanızı sağlayacaktır. Eşiniz size öyle davranacağından kendinizi dünyanın en zengini gibi hissedeceksiniz. Sevgi zengini olun arkadaşlar. İnşallah Sevgililer Günü'nde. 12 burç için söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir gün geçirirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.